Çok güzel.
Evet, Suat Kaptan'dan balık.
27 Ağustos. Bugün Kamil iki kişi gelmiş. <laughs> Ben diyor kalabalığı sevmem diyor.
Evet.
Beraber çıktık. Noktamıza geldik. Güzel bir mercan olduğunu düşünüyorum. Az önce Fatih aldı.
Evet.
Ama çok güzel bastı Fatih.
Aynen basıyor Suat Kaptan. Güzel bir şeye benziyor.
Evet. Bugün duamız güzel balık furyası olsun.
Ey maşallah. İyi, iyi kafa basıyor.
Şey olabilir o.
Maşallah çupramızı aldık.
Ha, Lidaymış.
Lida mı?
Evet, Gabalidamız. Hadi bakalım rast gelsin.
Oltalardan ses gelsin.
Oltalardan ses
Gelsin. <laughs> Kapatabilirsin.
Rast gelsin usta.
Sağ ol, sağ ol.